Sayın Valim, Sayın Rektörüm, Mezopotamya'nın incisi, ülkemizin en güzide kültür turizm destinasyonu olan Mardin'imizin değerli turizm paydaşları, kıymetli basın mensupları, Mardin Turizm Platformu açılış toplantısına hoş geldiniz. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Kültürlerin, dinlerin ve insanların binlerce yıldır bir arada yaşadığı bu kadim şehirde platform olarak amacımız turizm sektöründe ilimizi ve ilçelerimizi sahip oldukları özgün değerleriyle öne çıkartarak şehrimizi hak ettiği yere getirmektir. Bilindiği üzere ajansımızın görevi kamu kesimi, özel kesim ve sivil toplum kuruluşları arasındaki işbirliğini geliştirmek, kaynakların yerinde ve etkin kullanımını sağlamak ve yerel potansiyeli harekete geçirmek suretiyle ulusal politikalara uyumlu olarak bölgesel gelişmeyi hızlandırmaktır. Ulusal düzeyde iki bin yirmi üç Türkiye Turizm Strateji Belgesi'nde taşıdığı değer bakımından Mardin ilimiz mutlaka ziyaret edilmesi gereken destinasyon noktalardan biri olarak sayılmaktadır. Bu strateji belgesinde zengin kültürel değerlere ve doğal eserlere sahip kentlerimizin markalaştırılarak turistler için bir çekim noktası haline getirilmesi ve bu sayede turizm sektörünün güçlendirilmesi amaçlanmaktadır. Platformun sekreteryasını Mardin Valiliği, Mardin Büyükşehir Belediyesi, Dicle Kalkınma Ajansı ve Mardin Artuklu Üniversitesi dönüşümlü olarak üstlenecektir. Sekreteryayı üstlenen kurum hem toplantılara ev sahipliği yapacak hem de platformun sözcülüğünü yürütecektir. iki bin yirmi bir yılında ajansımız platformun hem sözcüsü olarak hem de sekreteryası olarak görev yapacaktır. Mardin'imizin gelişmesini sağlayacak tüm projelerde bizlerden desteklerini esirgemeyen Sayın Valimize, katkılarından dolayı Sayın Rektörümüze, Sayın Vali Yardımcımıza, Sayın Rektör Yardımcımıza ve bu platforma katılımlarından dolayı bütün genel kurulu oluşturan paydaşlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Mardin Turizm Platformu'nun Mardin ilimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyor, saygılarımı sunuyorum.